Cumhurbaşkanı Abdullah Gül ve Başbakan Tayyip Erdoğan meclis resepsiyonunda da dün kol kola görüntü verdiler. Böylelikle Gül ile Erdoğan arasındaki yakınlık bir kez daha teyit edilmiş oldu. Biz de Gül ve Erdoğan'ın son açıklamalarını karşılaştırdık.
Cumhurbaşkanı Abdullah Gül ve Başbakan Tayyip Erdoğan arasında ayrılık olduğu iddiaları uzun süredir gündemde. İkilinin açıklamalarındaki ton farkı gerçekten dikkat çekici. Ancak Gül ve Erdoğan'ın son açıklamaları Türkiye'nin gündem maddeleri hakkında aynı görüşlere sahip olduklarını ortaya koydu. Gül ve Erdoğan'ın son açıklamalarını karşılaştırdık.
Demokratikleşme paketleri milletimizin yüzünü güldürür. Darbecilerin ise uykusunu kaçırır.
Dün Sayın Başbakan tarafından açıklanan ve ülkemizin önemli sorunlarına çözüm getireceğine inandığım yeni adımları da memnuniyetle karşıladığımı belirtmek isterim.
Erdoğan ve Gül eylemlerde halka uygulanan polis şiddetinde hemfikir.
Hukuksuz yapacakları her eylem karşısında evet devletin o bükülmez bileğini bulacaktır.
Toplum düzeninin illegal şekilde bozulduğu durumlarda ise yetkililer elbette görevlerini yerine getirmek zorundadırlar.
Vesayet tartışması ya da Türkçe deyimiyle asker düşmanlığında da Gül ve Erdoğan'ın açıklamaları paralellik gösteriyor.
Değişimin önündeki en büyük engel, açık açık ifade ediyorum, yirmi yedi Mayıs'ın o karanlık gölgesidir.
Örtülü vesayetlerin ortadan kaldırılması için meclisimizin ve halkımızın ortaya koyduğu kararlılığa destek oldum.
Ve Cumhuriyet karşıtlığı ya da A K P jargonundaki kullanımıyla kimlik ve inanç tartışması. Başbakan Erdoğan ve Cumhurbaşkanı Gül'ün açıklamaları Cumhuriyet'in yurttaş tipine karşıtlık noktasında da örtüşüyor.
Kimlik dayatan, makbul vatandaşı tanımlayan, vatandaşlarının kökeniyle, inancıyla, dünya görüşüyle uğraşan bir devlet yoktur.
Tüm kimliklere, inançlara ve hayat tarzlarına saygıyla yaklaşmak ve sorunlarını çözüme kavuşturmak toplumsal barışın vazgeçilmezidir.
Erdoğan ve Gül'ün açıklamaları böyle, uygulamaları da farklı değil. Erdoğan, Amerika'nın Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanlığını üstlenirken, Gül ise Amerika'yla iki sayfa dokuz maddelik gizli anlaşma yaptığını itiraf ediyordu.
Türkiye'nin Orta Doğu'da bir görevi var. Nedir o görev? Biz geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz. Ve bu görevi yapıyoruz biz.